9 Nisan Çarşamba akşamından herkese merhaba. Bugün Avrupa Bülteni'nde tüm dikkatimizi Almanya'ya çeviriyoruz. Çünkü bu sadece bir hükümet değişimi değil. Bu Almanya'nın göç politikaları, vatandaşlık sistemi ve sosyal devletin nasıl şekilleneceği konularında uzun süredir sorulan soruların cevabı. Şunu da belirtelim. Yeterince farklı bir politikaya yönelinmediğini söyleyenler de var. Bazıları bu sözleşmenin esasen var olan sistemin sadece yeni bir ambalajla sunulmasından ibaret olduğunu savunuyor. 23 Şubat'ta yapılan genel seçimlerin ardından CDU, CSU ve SPD arasında yürütülen koalisyon görüşmeleri tamamlandı. Üzerinde uzlaşılan koalisyon sözleşmesine göre CDU 6, CSU 3 ve SPD 7 bakanlık üstlenecek. Maliye, Savunma ve Çalışma Bakanlıkları SPD'ye, İçişleri, Dışişleri ve Ekonomi Bakanlıkları ise CDU, CSU'ya verilecek. Siyasi geleneklere göre Dışişleri Bakanlığı görevinin koalisyonun küçük ortağına verildiği Almanya'da böylece bir istisna gerçekleşmiş oldu. Yeni hükümetin büyük ortağı CDU yaklaşık 60 yıl aradan sonra ilk kez Dışişleri Bakanlığı'nı da üstlenmiş olacak. Söz konusu bakanlıkları hangi politikacıların üstleneceği ve diğer bakanlıkların dağılımı ise daha sonra kamuoyuyla paylaşılacak. Yeni hükümet artık hazır ama bu sadece bir bakanlık listesi değil, bu Almanya'da göç politikalarında, sosyal devlet anlayışında ve vatandaşlık sisteminde yeni bir çerçeve demek. Gelin bu çerçevenin içini beraber açalım. Almanya yaşlanıyor, sanayi eleman arıyor, yeni hükümet çok net konuşuyor. Nitelikli iş gücüne ihtiyacımız var ama bu süreci düzenli ve hızlı bir sistemle yöneteceğiz. Bu amaçla kurulacak sistemin adı Work and Stay Agentur, yani Çalış ve Kal Ajansı. Peki bu ne işe yarayacak? Almanya'ya çalışmak için gelen bir uzman ya da teknisyen tüm işlemlerini tek bir dijital platformdan yürütecek. Diploma denkliği işlemleri 8 hafta içinde tamamlanacak. Yerel yönetimler, eyaletler ve federal bürokrasi arasındaki dağınıklık giderilecek. Bu dijital sistemle işverenin sorumluluğu da artacak. Almanya'daki şirketler gelen uzmanlara destek olacak. Sürece dahil olacak. Özellikle sağlık, yaşlı bakım, inşaat, IT ve teknik alanlarda gel, kal, çalış modeli teşvik edilecek. Hedef hem Almanya'nın ihtiyaçlarını kapatmak hem de göçmen işçilerin sisteme sorunsuz entegre olması. Bu aynı zamanda göçmenlerin daha güçlü haklara sahip olması demek. Çünkü sistem artık gelip bekleyen değil, gelip üreten üzerine kurulu olacak. SPD'nin önceki dönemde savunduğu en dikkat çekici reformlardan biri vatandaşlık sürecinin kısaltılmasıydı. Bu reform sayesinde bazı insanlar sadece 3 yıl gibi kısa bir sürede Alman vatandaşlığı alabilecekti. Koalisyonun yeni ortakları CDU-CSU bu uygulamayı artık istemiyor. Neden derseniz yeni hükümet diyor ki bu hız entegrasyon kalitesini düşürüyor. Vatandaşlık sadece süreyle değil uyumla ölçülmeli. Yeni düzenlemeyle birlikte istisnai durumlarda 3 yıl gibi kısa sürede vatandaşlık alma imkanı büyük ölçüde sınırlandırılıyor.
Genel başvuru süresi tekrar 5 ila 8 yıl arasında olacak ve vatandaşlık için Almanca dil yeterliliği, ekonomik bağımsızlık, temiz sicil ve uyum göstergeleri, sivil topluma katılım daha da önemli hale gelecek. Yeni sistemin teknik detayları hala taslak aşamasında. Önümüzdeki haftalarda yasalaşacak bu düzenlemeyle kim, ne zaman, nasıl vatandaş olabilir sorusuna net yanıtlar gelecek. Ve Almanya'da son yıllarda çifte vatandaşlık konusunda büyük adımlar atıldı. Özellikle trafik ışığı koalisyonu döneminde uzun süredir beklenen o düzenleme geldi ve çifte vatandaşlık teknik olarak herkes için mümkün hale geldi. Yani sadece Avrupa Birliği vatandaşları ya da özel anlaşması olan ülkeler değil, Türkiye gibi ülkelerden gelen göçmenler için de bu hak tanındı. Ama şimdi işler biraz değişiyor. Yeni koalisyon bu hakkı tamamen kaldırmıyor ama uygulamada daha sıkı bir denetim getirebilir. Şöyle diyelim, çifte vatandaşlık hakkının gelecekte belirli koşullarla sınırlandırılabileceği yönünde sinyaller veriliyor. Türkiye gibi Almanya ile çifte vatandaşlık anlaşması olmayan ülkelerden gelenler başvuru yaparken daha sıkı denetime tabi tutulacak. Peki neden bu kadar önemli? Almanya'da yaklaşık 3 milyon Türkiye kökenli insan yaşıyor. Bu kişilerin bir kısmı Alman vatandaşlığı almak için zamanında Türk vatandaşlığından vazgeçmek zorunda kaldı. Bazıları ise vatandaşlığa başvuramadı çünkü çifte vatandaşlık istiyordu ama hak tanınmıyordu. Yeni koalisyon bu konuyu şu anda tam netleştirmiş değil. Düzenlemenin detayları muhtemelen önümüzdeki aylarda meclise sunulacak bir yasa teklifiyle açıklanacak. Çifte vatandaşlık mümkün demek doğru olur ama herkes için geçerli demek için düzenlemenin detaylarını beklemek gerekiyor. Eski hükümetin getirdiği Bürgergeld yani vatandaşlık parası Almanya'da sosyal devlet anlayışının yeni bir yüzüydü ama artık o sistem sona eriyor. Yeni sistemin adı Grundsicherung yani temel güvence. Ama bu önceki sistemden daha sert. Yardım almak için aktif olarak iş arama şartı getiriliyor. Devlet artık karşılıksız destek vermiyor. Mantık şu: çalışıyorsan destek var, çalışmıyorsan nedenini açıklamak zorundasın. Uyulmaması halinde yardımlar kısılabiliyor, hatta tamamen kesilebiliyor. Yardım başvurularında artık mal varlığı denetimi zorunlu. Evde lüks televizyonun varsa, 10.000 avro birikimin varsa yardım alamazsın. Bu yeni yaklaşım sosyal destekten sosyal denetime geçiş olarak yorumlandı. Ancak sosyal politika çerçevelerinde eleştiriler de var. Bu sistem yardıma gerçekten ihtiyacı olanları da caydırabilir diyorlar. Mülteciler ve göçmenler için getirilen yeni uygulamalar da dikkat çekici. Bezahlkarte yani nakitsiz yardım kartı artık tüm eyaletlerde zorunlu hale geliyor. Bu kart Almanya'nın göçmenlere sağladığı nakitsiz sosyal yardım kartı. Bu kartla yardım alan göçmenler market alışverişi, temel ihtiyaç gibi giderlerini karşılayabiliyor. Kartla nakit çekilemiyor, yani doğrudan para almak yerine harcama kartı tanınıyor. Tütün, alkol, kumar gibi ürünlerin satın alınması sistem tarafından engelleniyor.
Şimdiye kadar bu kart her eyalette uygulanmıyordu ama yeni koalisyonla birlikte tüm Almanya genelinde zorunlu hale getirilecek. Kötüye kullanmanın engellenmesi için tek tip yazılım ve takip sistemi kurulacak. Yardım alanların harcama davranışları anonim şekilde izlenebilecek ancak bazı insan hakları grupları bu kartın göçmenleri damgaladığı, bireysel özgürlükleri sınırlandırdığı görüşünü dile getiriyor. Devam edelim. En tartışmalı maddelerden biri mültecilerin aile birleşimi ile ilgili. Sınırlı koruma statüsündeki mülteciler için aile birleşimi askıya alındı. Yani iltica başvurusu kabul edilen ancak tam mülteci statüsü verilmemiş kişiler için tam 2 yıl boyunca eş, çocuk veya yakın akraba getiremeyecekler. Sadece çok ağır insani durumlar istisna olacak. Şu an uygulanan aylık 1000 kişilik kontenjan sistemi sona erdiriliyor. Bu karar hem Almanya'daki barınma krizini hem de yoğun başvuru baskısını azaltma amacına dayanıyor. Ama sosyal uyum açısından uzun vadede ne getireceği ise tartışma konusu oldu. Yeni koalisyon göç ve vatandaşlık politikasında daha sıkı kurallar, daha hızlı dijital sistemler ve daha yüksek entegrasyon beklentisiyle yola çıkıyor. Work and Stay gibi projeler işverenlerin desteğini alırken ödeme kartı, vatandaşlık süresi ve aile birleşimi kararları birçok sivil toplum kuruluşunun eleştirisine yol açıyor. Sözleşmeyi daha düzenli bir göç için doğru adım olarak görenler de var. Sosyal devletin sınırlandırması gibi görenler de var. Göçmenlerin damgalanması endişesi taşıyanlar var. Kimileri için de bu anlaşma sistemin yeniden şekillenmesi anlamına geliyor. Kimileri içinse sadece eski sorunların yeni bir kılıfa girmesi. Sizce bu adımlar Almanya'yı daha dengeli bir göç ülkesi mi yapar yoksa yeni sorunların kapısını mı aralar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu bültende bu konunun çok fazla dışına çıkıp ilgi dağıtmak istemedim ama ilgili birkaç haber daha var. Onlara da bir göz atalım. Almanya'da aşırı sağcı AfD kamuoyu yoklamalarında ilk kez birinci sıraya yerleşti. Ipsos tarafından yapılan son ankette AfD oy oranını 3 puan arttırarak %25'e yükseldi. Bu sonuçla %24'e gerileyen Hristiyan Birlik Partileri CDU-CSU'yu geride bıraktı. SPD'nin ise %15'te sabit kalarak 3. sıradaki yerini korudu. AfD eş genel başkanı ve 23 Şubat seçimlerinin başbakan adayı Weidel, gelişmelerin ardından AfD anketlerde Almanya'nın en güçlü partisi oldu. Halk siyasi değişim istiyor. CDU, CSU ve SPD'nin böyle devam koalisyonunu değil açıklamalarını yaptı. Almanya, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin yürüttüğü yeniden yerleştirme programını geçici olarak askıya aldı. Kararın CDU ve SPD arasında süren koalisyon görüşmeleri tamamlanana kadar geçerli olacağı bildirilmişti.
Federal Göç ve Mülteciler Dairesi yeni hükümet kurulana kadar yeni başvuru alınmayacağını ve mevcut işlemlerin durdurulduğunu açıklamıştı. Ancak süreci ilerlemiş bazı dosyalar istisna tutulabilecek. Almanya 2024 ve 2025'te toplam 13.100 mülteci kabul etme sözü vermişti. Bugüne kadar yalnızca 5061 kişi kabul edildi. Bunlar arasında Türkiye'den gelen Suriyeli mülteciler de bulunuyor. Bu program kapsamında Almanya'ya kabul edilen mülteciler iltica başvurusu yapmadan 3 yıllık oturma izni alıyor. Uyum süreci başarılı olursa süresiz oturum hakkı da verilebiliyordu. Birleşmiş Milletler yetkilileri bu duraklamanın geçici olduğunu ve yeni hükümetle birlikte programın yeniden başlayacağını düşünüyor. Bu haberle birlikte gündemin de sonuna geldik. Yarın akşam gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.